Merhabalar, bugün sizlere Yavuz Sultan Selim'in ölümü ve tarihe bıraktıkları hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yavuz Sultan Selim'in saltanatı kısa sürmüş olsa da Yavuz Sultan Selim oğlu Süleyman döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağını yaşamasına zemin hazırlamıştır. Sultan Selim babasından devraldığı boş hazineyi ağzına kadar doldurmuştur. Yaygın bir efsaneye göre hazinenin kapısını mühürledikten sonra şöyle vasiyet etmiştir. Benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlesin, aksi halde hazine-i hümayun benim mühürümle mühürlensin. Bu vasiyet tutulmuş, o tarihten sonra gelen padişahların hiçbiri hazineyi dolduramadığından hazinenin kapısı Osmanlı'nın yaklaşık dört yıl sonraki iflasına kadar Yavuz'un mührüyle mühürlenmiştir. Mısır seferinden sonra sırtında bir çıban çıkmasından ötürü Sultan Selim rahatsızlanmıştır. Hoca Saadettin Efendi yazılarında Yavuz Sultan Selim'in ölümüne sebep olan çıban hakkında ayrıntılı bilgiler vermiştir. Ve bundan ötürü günümüzde kaynaklı olarak genelde onun yazılarına başvurulmaktadır. Sultan Selim'in vefatı tek oğlu olan Manisa valisi Şehzade Süleyman gelinceye kadar gizli tutulmuştur. Süleyman'ın İstanbul tarafına gelip kadırga ile saraya indiği haber alındıktan sonra Selim'in vefatı ve yeni padişahın İstanbul'a geldiği ilan edilmiştir. Yavuz Sultan Selim yirmi iki Eylül bin beş yüz yirmide Aslan Pençesi denilen bir çıban yüzünden öldüğünde oğluna dolu bir hazine, güçlü bir ordu ve iç karışıklıklara son verilmiş bir devlet bırakmıştır. Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Camii'nde babasının cenaze namazını kıldıktan sonra onu Sultan Selim Camii avlusundaki türbeye defnettirmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.